T V sekiz İnt ekranlarında herkese merhaba. Almanya'nın Bodensee Friedrichshafen kentindeyiz. Ee, Journey Cafe Kokteyl Bar'a geldik. Şimdi Selçuk Bey yanımızda. Selçuk Bey'i tanıyalım. Merhaba Selçuk Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Selçuk Bey?
Çok iyiyim, sizi sormalı.
Sizi tanıyalım Selçuk Bey. Selçuk Bey kimdir?
Selçuk Sezer adım, Ee, otuz sekiz yaşındayım.
Evet. Çok güzel.
Ee, İki seneden bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, Ekibimle, babamın desteğiyle tabii ki.
Çok güzel.
Ee, bu işi e, en güzel dolaylı şekilde e, yapıyoruz, sürdürüyoruz.
Şekilde sürdürüyorsunuz. Ee, daha önce bu işi yapıyor muydunuz Selçuk Bey?
Gerçeksiz hayır.
Gerçekten.
Daha önce asıl mesleğim benim e, otomobil sektöründe çalışıyorum.
Asıl mesleğiniz nedir? Evet.
E, o, o işle, o işle ilgileniyordum daha önce.
O işle. Evet. Burası çok tatlı bir mekan. Ee, küçük olmasına rağmen e, maşallah dolu dolu güzel müşterileriniz de var.
Sağ olun.
Güzel misafirleri ağırlıyorsunuz.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, tam olarak burada e, neler, e, servisleriniz nelerdir?
Ee, kokteyller, kokteyllerimiz var.
Kokteyl. Kokteyl çeşitleri mesela kaç çeşit kokteyl çeşitleri?
Ee, yirmi beş çeşit e, kokteylimiz var.
yirmi beş çeşit.
Aynen.
Çok güzel.
Ee, nargile çeşitlerimiz var.
Kaç çeşit nargile?
Ee, nargile yaklaşık yirmi.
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 Kendin de içiyor musun yoksa?
Arada bir içiyorum. İster istemez.
Evet. En çok müşterilerin mesela tercih ettiği nargile hangisi?
African Queen'den Bruderherz.
Burada her demin de zaten bir müşteriyle de konuşmuştuk.
Aynen. Bayanlar e, çok seviyor.
Genelde bayanlar tercih ediyor.
Ta- tatlı bir e, tadı oluyor.
Tatlı bir tadı var. Aa, çok güzel. Evet Selçuk Bey, bu iş nasıl aklınıza geldi?
Valla e, gençliğimde aklımda öyle bir şeyler vardı tabii ki böyle bir şey yapmak için.
Evet. Hı hı.
E, ama bu kadar çabuk olacağını hiç beklemiyordum tabii ki. E, iyi ki yaptık.
İyi ki de yapmışsın. <laughs> Evet.
E, zevk alıyorum. E, severek yapıyoruz.
Hem bu işte zevk alıyorsun, severek yapıyorsun.
E,
Burada herkes zaten seni çok tanıyor ve seviyor bu bölgede.
sağ ol. Aynen.
Ne güzel. Bu Journey ismi nereden geldi ve anlamı nedir?
Bu Journey'in İngilizcesi zaten seyahat e, anlamını taşıyor.
Yolculuk demek yani.
Yolculuk aynen.
Ha.
E,
Yolculuğu seviyor musun sen?
evet. Bayağı geziyorduk.
Ne güzel.
E, gezmeyi severim.
Evet Selçuk Bey, yakışıklısınız, genç bir girişimcisiniz. Ee, özel hayatınıza gelelim.
Sağ ol.
Ee, evlisiniz.
Evliyim. Üç çocuk babasıyım.
Ne güzel.
Üç tane oğlum var.
Çocukların ismi ne?
Ee, Eymen en büyük oğlum on üç yaşında. Ee, Seymen e, altı yaşında.
İnşallah.
Ee, Semih de beş yaşında.
Eymen, Seymen ve Semih.
Semih.
Onlar buradan öpüyoruz.
Türkiye'ye gidip geliyorsun.
Evet, sürekli e, senede bir kere.
E, kendine vaktin oluyor mu? Mesela burada e, kaç kişi çalışıyorsunuz?
Altı tane elemanım var.
altı tane. Az bir az bir sayı değil.
Altı elemanla az zor oluyor tabii ki.
Ya.
Ama
Saat kaçta açılış saatleriniz?
saat on sekizde açıyoruz dükkanımızı.
Evet.
Hafta ortası gece on ikiye kadar.
Hı hı. Gece on ikiye kadar.
Hafta sonları da on sekizde açıp üçte kapatıyoruz.
Ne güzel. Daha çok hafta içi mi yoğunsunuz yoksa hafta sonu mu?
Tabii ki hafta sonu daha yoğunuz.
Hafta sonu tabii ki. Zaten genç e, genç kitleler daha çok sık sık geliyor.
Rezervasyon üzerine çalışıyoruz. Aynen. Aynen.
E, burada herhangi canlı müzik falan e, yapıyor musunuz?
Evet. Şu an canlı müziğim hiç olmadı ama D J'lerimizi çağırıyoruz, arkadaşlarımızı.
Ya arada böyle D J'ler gelip burada e, parti müzikleri yapıyorsunuz.
D J e, parti gibi e, böyle bir olaylar yapıyoruz yani.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor. E, şimdi size e, birkaç sorularım var. Neden Journey'i tercih ettiniz?
Abi Journey'i tercih etmemin sebebi Selçuk abimi yaklaşık on on iki senedir tanı- tanıyorum.
Ne güzel.
Çok sevdiğim, saydığım bir abi. Ee, o, o ortamı çok güzel. Yani a- ailece bir ortamımız var.
Evet.
Çalışan kardeşlerimiz, hepimiz daha doğrusu akraba seviyesindeyiz.
Ne güzel. Çok güzel.
Köylülerimiz. Ee, o yüzden mutluyuz yani.
Mutlusunuz burada. Bir aile gibisiniz.
Aynen.
Çok güzel. Ee, ileriye dönük e, hedeflerin var mı? Ee, ikinci bir şubeyi açmayı planlıyor musun?
Öncelikle tabii ki bu işi, bu işte kalmak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Dediğim gibi ben zevkle yapıyorum bunu.
Ne güzel.
Aşk, aşk ile.
Aşk ile. Evet Selçuk Bey, son olarak neler söylemek istersiniz?
Ama buradan genç e, arkadaşlara seslenmek isterim.
Evet.
Eğer akıllarında hayalleri varsa o hayallerin peşinden koşsunlar.
Evet. Kesinlikle o hayallerinizin peşinde koşun.
O hayaller aynen.
Yeter ki çalışın, değil mi? Çalışın, çalışın, çalışın.
Aynen.
Evet, şu an e, Selçuk Bey'in babası yanımızda. E, babasına soralım. Selçuk Bey hakkında, oğlu hakkında neler söyleyecek? Öncelikle merhaba, nasılsınız?
Hı, sağ olun, siz nasılsınız?
Sizi tanıyalım.
Ben e, Selçuk'un babasıyım. İsmim Suat. Üç tane oğlum var.
Maşallah.
Evet.
Diğerlerinin ismi ne Suat Bey?
Ee, birincisi Selçuk, ikincisi Serkan, üçüncüsü Sertan. Tamam, öyle gidiyor.
Siz de Suat Bey olarak, hepsi S olarak gidiyor.
<laughs> Evet, aynen, aynen, aynen.
Ne güzel. Allah bağışlasın.
Aynen.
Selçuk Bey'in e, annesi de şu an yanımızda. E, sizi tanıyalım.
Ben Hanife, Selçuk'un annesiyim.
Ne güzel. E, siz neler söylemek istersiniz e, Selçuk hakkında, oğlunuz hakkında?
Vallahi oğlumla gurur duyuyorum.
Ne güzel. Ne güzel. Selçuk Bey, çok teşekkür ederiz. Ee, güzel sohbetleriniz için, güzel dilekleriniz için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım e, bir gün yine tekrar sizi ziyaret ederiz.
Bekleriz.
Size başarılar dileriz.
Sağ olun.
Ekonomi Dünyası'nda bugün Selçuk Bey'in yanındaydık. Kendisine teşekkür ederiz. Ekonomi Dünyası tüm hızıyla devam ediyor.